Açar solar türlü çiçek, kimler gülmüş, kim gülecek. Murat yalan, ölüm gerçek, dostlar beni hatırlasın. Gün ikindi akşam olur, gör ki başa neler gelir. Veysel gider, adı kalır, dostlar beni hatırlasın. Yüreği bu topraklar için çarpan herkese aşkı, toprağı ve acıyı anlatan bir halk ozanı. O var mıdır dünyada gelip de kalan dedi, biz dünya malının gelip geçici olduğunu öğrendik. O sazıyla güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa dedi, biz güzelliğin gelip geçici olduğunu öğrendik. Murat yalan, ölüm gerçek dedi, biz ölümü andık günlük hayatımızda. Değerli dostlar, haydi hazırlanın. Kalbimde gizli şeyler var, onu görürsünüz diyerek tedavisini reddeden, içimde bir dünya kurdum, onu yıkmak istemem, aşık gözüyle değil gönlüyle bakan adamdır diyen ve aynı zamanda değerli dostlar, gözü karanlık ama gönlü aydınlık, iki kapılı hanın yılmayan yolcusu Aşık Veysel Şatıroğlu'nu anıyoruz bugün sevgiyle. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Dizeleriyle hafızalarımızda yer edinen Veysel Şatıroğlu, yirmi beş Ekim bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde gözlerini dünyaya açmıştır. Annesi onu Gülüzar Ana koyun sağmaya giderken yolda dünyaya getirmiştir. Babası Ahmet Karaca lakaplı bir çiftçidir aslında. Ee, Veysel Şatıroğlu yedi yaşına kadar değerli dostlar diğer çocuklar gibi gönlünce koşmuş, eğlenmiş ama diğer çocuklar gibi yıllarını geçirmiştir. Fakat yedi yaşından sonra o dönem ailenin de başında olan bu kara bulut çiçek hastalığı yüzünden ona yakalanıyor ve maalesef bir gözünü bu sebepten çiçek hastalığından dolayı kaybediyor. Tabii o dönemler Sivas'ta bu çiçek hastalığı yaygın olduğundan ötürü Aşık Veysel de çiçek hastalığından dolayı iki kız kardeşini de maalesef yitirmiştir. Kendi anlattığına göre de diyor ki çiçeğe yatmadan evvel anam güzel bir entari dikmişti. Onu giyerek beni çok seven Muhsine kadına göstermeye gitmiştim. Beni sevdi. O gün çamurlu bir gündü. Eve dönerken ayağım kayarak düştüm. Bir daha da kalkamadım. Çiçeğe yakalanmıştım. Çiçek zorlu geldi. Sol gözümde Çiçek Bey çıktı.
Sağ gözüme de solun zorundan olacak ki perde indi. O gün bugündür dünya başıma zindan diyor Aşık Veysel. Değerli dostlar, aslında Aşık Veysel'in bir gözü için bir tedavi şansı vardır. Babası onu doktora götürmek de istiyor. Fakat bir gün Aşık Veysel inek sağarken babası onun yanına geliyor ve bir anda Aşık Veysel babasına doğru dönerken babasının elinde bulunan sopa ozanımızın gözüne giriyor ve sağ kalan gözü de o anda akıp su gibi gidiyor. Artık o saatten sonra Aşık Veysel tamamen kendi iç dünyasına dönüyor. Aile buna çok çok üzülüyor, kahroluyorlar günlerce. Hatta en çok da baba bu duruma çok üzülüyor. Sonraki yıllarda kız kardeşi onun eli ayağı oluyor, gören gözü oluyor ama yine de bundan, bu durumdan, kendi iç dünyasındaki karanlıktan bir türlü kurtulamıyor maalesef ozanımız. Tabii o dönemler Birinci Dünya Savaşı olduğu için hemen herkes Aşık Veysel'in etrafındaki arkadaşları da herkes savaşa katıldıklarından ötürü artık ozanımız kendi katılamadığından hem yalnızlık duygusunu hem de vatana olan borcunu ödeyemeyince şu dizeler kaleminden dökülmüş oluyor. Diyor ki, ne yazık ki bana olmadı kısmet, düşmanı denize dökerken millet, felek kırdı kolumu, vermedi nöbet. Kılıç vurmak için düşman başına, bugünler müyesser olsaydı bana, minnet etmez idim bir kaşık kana. Mukadder harici gelmez meydana. Neler geldi bu Veysel'in başına. Maalesef e, ozanımızın olumsuzluklar peşini bırakmadığından ötürü önce iki aylık olan çocuğunu, erkek çocuğunu ve ardından da annesini ve babasını maalesef ki kaybediyor. Tabii dediğim gibi olumsuzluklar peşini bırakmıyor. E, gözü kapalı ama gönlü aydınlık olan şairimizin eşi e, Esma maalesef ki başka biriyle gitmesi sonucu artık e, ozanımız kendi iki aylık bebeğiyle baş başa kalmış oluyor. Hani demiştik ya olumsuzluk peşini bırakmıyor diye. E, bundan sonraki dönemde de maalesef iki aylık olan kızını da ozanımız kaybediyor. Ve artık bu e, daha da çok kendi karanlık iç dünyasına dönmüş oluyor. Ama sonralarında yıllar geçtikçe özellikle bin dokuz yüz otuz bir yılında artık Cumhuriyet şiiri yazmak istiyor. Yani halk şiirleri bayramı vesilesiyle e, o yıllarda bir Cumhuriyet Destanı adında bir şiir yazıyor. Hatta öyle ki şiiri o kadar çok beğeniliyor ki etraftan diyorlar ki madem böyle güzel bir şiir yazdın bunu Ata'ya da ulaştıralım. Yani Atatürk'e göndermeye çalışıyor ama dediğim gibi olumsuzluklar hiç peşini bırakmadığından ve o döneminki şartlarından ötürü yoksulluk, fakirlik, e, ulaşamaması sıkıntısından ötürü bir türlü yazdığı şiiri e, maalesef Atatürk'e ulaştıramıyor. Ama e, o yıl içerisinde dediğim gibi bin dokuz yüz otuz bir yıllarında Gülizar isimli de bir hanımefendiyle evleniyor. Biraz daha artık şairimiz kendini yavaş yavaş toparlamaya başlıyor o dönemde. Evet, Aşık Veysel Şatıroğlu o yıllarda bin dokuz yüz otuz bir yılında biriyle tanışmış oluyor. Bu kişi Ahmet Kutsi Tecer'dir. E, Ahmet Kutsi Tecer'le birlikte tanıştıktan sonra şairimize çok yardımcı oluyor. Özellikle şiirlerinin korunması adına, halk edebiyatındaki değerini görmesi adına ve özellikle de gelecek yıllara aktarılması, dilden dile şiirlerinin dolaşması adına birçok çalışmalarda bulunuyor kendisi Ahmet Kutsi Tecer'in. Ve sonrasında onun daveti üzerine artık e, Aşık Veysel Köy Enstitülerinde çalışmaya başlıyor ve bin dokuz yüz altmış beş yılında da Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından da bir maaş bağlanıyor. Artık kırklı dönemlerinde biraz daha dediğim gibi şair kendini biraz daha iyi olarak toparlamaya başlıyor. İlk şiirini şairimiz otuz dokuz yaşında yazmış. Tabii o dönem okuma yazma bilmiyor maalesef şairimiz ama önce yazdığı şiirleri, daha doğrusu kafasında kuruyor önce, sonrasında e, okuma yazma bilen kişilere yazdırıyor. Tabii onun öncesinde de çok yazmak istemiş ama bir türlü cesaret edememiş. Acaba e, şa-, e, şiirlerinde başka bir kadına mı aşık oldu derler diye çok utandığından dolayı otuz dokuz yaşında ilk şiirini yayımlamış oluyor. Evet değerli edebiyat severler, artık şairimiz yavaş yavaş yorulmaya başlıyor ve e, özellikle yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kansere yakalanınca şu cümleler ağzından dökülüyor. Diyor ki, herkese uğrayacak bu ölüm. Mümkün olsaydı Atatürk'ü kurtarırlardı. Özellikle eşi onun için diyor ki, askere gidemediğine bir, taya gidemediğine iki yanardı cümlesini kuruyor.
Dünyaya geldiğim
Ve dediğim gibi o savaşa katılamamanın yalnızlığı oluşu, Atatürk'e o mektubu ulaştıramamanın e, duygusunun e, altında çok fazla eziliyor ve e, ölümüne yakın bu cümleler artık dökülmüş oluyor.
yeryüzünün aynı
Özellikle de mezarını, e, mezarını asla taş koydurmak istemiyor değerli edebiyat severler. E, çünkü diyor ki topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Benim toprağım ülkeme faydalı olsun, üzerinden yeşillikler çıksın, e, koyunlar kuzular yesin, et olsun, süt olsun diye bu şekilde faydalı olmak için vasiyetlerde bulunuyor ve asla mezarına da taş koydurmuyor. O gece gündüz gittiği Kocahan'dan artık o çıkış kapısına varmak üzere dediğim gibi yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üç yılında şairimiz hayata gözlerini yummuştur.
Düşünülürse derince,
Bu hafta da Aşık Veysel Şatıroğlu'nu andık değerli edebiyat severler. İnşallah faydalı olabilmişizdir.
uzak gözü vurulunca,
Bir sonraki hafta başka bir şairle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
yol bir dakika miktarınca gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale.